Herkese merhaba. E, dün yine malum avukata biraz maruz kaldıktan sonra e, bugün bu paylaşımı yapma ihtiyacı hissettim. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir şekilde, hiçbir zaman asla hukuk eğitimi almadım. E, ayrıca avukatlık mesleğine de e, genel ve temel yaşam prensibim olarak e, karşı çıkan bir insanım. Bunun sebebi şu. Çünkü bir insana şunu diyorsunuz yani. Dur, senin bir sıkıntın mı var? Hukuki e, bir sorun mu yaşıyorsun? Sen kendini savunamazsın. Çünkü sen işte hukuku bilmiyorsun. Hukuk diline uygun e, savunma yapamazsın. O yüzden parasını ver, işte bir adam e, bul bu konuda uzman olan ve o seni e, savunsun. Ya da işte e, paran yoksa e, barodan talep et, e, sana bir avukat ayarlasınlar ve o seni savunsun. E, mantığı bana çok sakat geliyor açıkçası. Kendi kendimi savunabilirim ve e, buna engel olan e, şayet hukuk dilinin kendisi ise e, o zaman belki de o dili yok etmemiz gerekiyor. Çok üzgünüm. E, bunun dışında hukuku bilmiyor olmam e, bana göre bir engel teşkil etmiyor. Çünkü ben e, yaşadığım olayı anlatacağım. E, ve bunun için hukuk bilmem gerekmiyor tabii ki. Ama e, benim yaşadığım, benim savunmama bakarak hukuku bilerek değerlendirme yapması gereken insanlar e, benden bağımsız insanlar. Ben yaşadığım olayı anlatacağım. Onlar da yaşadığım olaya göre bana ceza verecek ya da aklanacağım. E, dosya kapanacak yani. Bunun için benim zaten hukuk bilmem gerekmiyor. E, var olan gerçeği bilakis e, öğrenebilmeleri için asıl bana göre hukukta e, avukatlık diye bir mesleğin olmaması gerekiyor. Çünkü e, bir suç işlediysem e, bunu hani e, ceza almayacak şekilde e, mahkemeye yansıtmama yardım ediyor aslında avukat. Çünkü ben hukuk bilmeyen bir insan olarak kendi kendimi savunacak olsam e, dolayısıyla suçumu itiraf etmiş olacağım. Ceza alacaksam bunu bilmeyeceğim ya. Dolayısıyla olduğu gibi anlatacağım olayı ve cezamı alacağım. Dolayısıyla e, avukatlık mesleğine muhalif bir insan olarak söylüyorum bütün bunları. Ama tabii ki saygım var, orası ayrı. Şimdi bunun dışında şunu söyleyeceğim. E, avukat dediğimiz şey aslında e, bedelini ödeyerek değil, fiyatını ödeyerek demeyeyim şimdi kötü olacak öyle. E, bedelini ödeyerek karşılığında hukuki haklarınızın savunulması için e, hizmet aldığınız kişidir. Sadece hukuki haklarınızı savunabilir, sizi savunmaz. Sizi savunan insana avukat denmez, o fedaidir. Ve fedailik yapmak için de e, avukatlık ücretiyle e, bunu yapmayın. Çünkü fedailik çok daha fazla para getiren bir sektör. Eğer fedailik yapacaksan arkadaşım avukatlık e, mesleğinin adını kullanma. Yani kendi kulu hakkına giriyorsun orada yani. E, bu kısım gerçekten çok önemli. Çünkü e, ilgili avukata baktığımızda gördüğümüz şey yaşanan olay kendisinden son derece bağımsız, onunla hiçbir alakası ve ilgisi olmamasına rağmen inanılmaz içselleştirip kimlik meselesi haline getirip e, insanlara öfke kusması, saldırması. Hatta dün <laughs> gördüm ya, inanamadım gerçekten, şey yazmış birisine. E, sana Hande Yener'den Mor şarkısı geliyor. Hani morardın demeye çalışıyor yani.
E, ben öğretmenlik de yaptım bir süre. Gerçi ilkokullara hiç girmedim ama hani böyle nöbet falan tutuyorsunuz ya. Orada işte bahçede nöbet tutarken onların arasındaki konuşmalara da şahit olmuş bir insan olarak söylüyorum. E, şu üslubu ilkokul öğrencisinde görmezsiniz. Yani ilkokul öğrencisi bile e, özellikle bizim çağımızda daha televizyon ve medya, hani bilgisayar falan e, çocuğu olduğu için bunlar, onlar bile <laughs> daha kaliteli laf sokuyor yani. E, o yüzden hayret ettim. E, ama bu noktada şunu söylemek istiyorum aslında. E, mesleğiniz her ne olursa olsun e, bu kadar içeriğini bir şekilde, içeriği bu sonuçta onun mesleğinin, içselleştirip e, kendi hayatınızın merkezi haline getirmeniz ve e, daha böyle kendi e, kişisel yaşantınıza bir saldırı gibi görerek tepki vermeniz aslında herkese yazmış ya Instagram'da ot gibi yaşıyorsun, e, cahilsin falan diye. Aslında bunlar kendisinde kendisinin gözlemlediği değerler. Çünkü kişi kendi bilir işi derler ya. Mesela e, çok hayatına anlam ve değer katamamış insanlar özel hayatında e, göstermesi gereken motivasyonu e, mesleki hayatına yönlendiriyor ve bu gibi tepkiler görebiliyoruz. E, o yüzden e, bana kalırsa öncelikle bu kişiye herhangi okul diploma vermişse artık ya da hangi okullar diploma vermişse e, bu insana avukatlığın ne olduğunu öğretmesi lazım. Hani herkese sürekli diyor ya işte hukuk cahili. Burada hukuk bilen hiç kimse yok, sadece ben varım. Siz konuşamazsınız çünkü hukuk temsili olan tek bir insan var burada, o da benim falan diyor böyle. Bir kere hukuki değerler e, var olduğu toplumdan beslenen ve o toplumun değerleriyle birebir örtüşen e, yargılar bütünü aslında. Yani e, toplumun beklentilerine göre oluştuğu için dolayısıyla o toplumu oluşturan bireyler herhangi bir avukatın e, bakış açısından çok daha önemlidir hukuk için. Bu bir. İkinci olarak da arkadaşım sen herkese hukuk cahili falan deyip duruyorsun ama sen daha avukatlığın ne olduğunu bilmiyorsun. Fedailiği avukatlık zannediyorsun. Avukatlık diplomasıyla fedailik yapıyorsun. Hani hukuk yüz bir dersi falan olarak bunu bir önce bil, sonra insanlara hukuk cahili de. Kaldı ki e, her insan istediği e, olaya dönük kendi kişisel kanaatini kullanarak görüş belirtebilir. Yani ben X kişisinin katil olduğunu düşünüyorum. Y kişisinin e, katil olduğunu düşünüyorum. Ya da sen vicdanen rahatım, işte müvekkilimin masum olduğunu düşünüyorum diyorsun. İyi de sen daha önce zaten e, katil olduğu açık ve net olan insanların da avukatlığını yapmışsın. Senin böyle bir hassasiyetin yok ki zaten. Sen niye vicdanen rahatım falan diyorsun? Yani senin e, bu konuya bakış açın vicdan çerçevesinde değil zaten ve geçmişte aldığın dosyalar bunu netliyor. Bu sefer bunu söylediğimizde e, diyor ki beni geçmiş dosyalarımla tehdit ediyorlar. Hayır arkadaşım, kimsenin seni tehdit ettiği yok. Sadece cevap veriyorlar. Ayrıca e, geçen gün Esra Ezmeci'ye müvekkilime psikopat dediniz. E, işte size dava açacağım falan dedi. Ama Instagram'ındaki en son gönderiye bakın. Altında e, hem meslektaşlarına hem Pınar B K denilen kadına hem e, işte belli isimlere hakaret edip durmuş. Yani bunları hakaret ettiğini söylemiş, isim vermiş ama normalde mesela ulu orta konuşurken isim de vermiyor. Sonra da yorumlarda demiş ki benim o lafı kime söylediğim çok belli. Yo değil. Bayağı isim vermeden o lafı söyledim ilk başta. Sonra yorumlarda sıkışınca baktın ki hani e, Türk toplumuna hakaret bu, işte şuna hakaret bu, buna hakaret bu denince yo ben ona demedim, buna dedim, kime dediğim çok net diyorsun. Yo işte kime dediğin çok net değil, sıkışınca net diyorsun sen kime dediğini. Kaldı ki ben ona dedim, buna dedim falan diyerek söyledikleri de e, mantığa uymuyor yani. Burada en net olan durum şu, e, bu gibi olaylarda kişisel kanaatimizi konuşturmak son derece önemli. Çünkü toplumların her tür değer yargısı o toplumların beklentilerine göre gelişir. Senin beklentilerine göre gelişmiyor. Kusura bakma. Senin okulda hukuk eğitiminde göreceğin e, bütün o sistemi oluşturan o toplumun kişisel kanaatleri ve değerleridir, beklentileridir. Dolayısıyla sen bu topluma saygı duymak zorundasın. Ha, yorumlarda demiş ki ben böyle bir toplum istemiyorum. Vallahi biz de senin gibi bir avukat istemiyoruz toplum olarak. Bir kişi olarak senin e, söylediğin mi önemli yoksa bizim e, ciddi bir kalabalık olarak söylediğimiz mi önemli? Dünyanın bu kadar kendini merkezinde gören bir insan e, daha sonra da diyor ki ben empati yeteneğim çok geliştiği için bu mesleği seçtim. Hani hukuk eğitimi almak empati yeteneğinin gelişmesiyle alakalı bir meslek dalı değil. Adalet, yüksek adalet duygunun e, olması, adalet hassasiyetinin olmasıyla seçilecek bir meslek. Eğer çok empati yeteneğin varsa ki asla yok, bunu çok net anlıyoruz. Empatiyi sen sadece kendisine kurulması gereken bir değer olarak görüyorsun. Saygıyı da öyle. E, adalet e, vesaire bütün değerlerini de öyle sadece kendi merkezinde görüyorsun. Sana sunulması gereken değerler gibi görüyorsun. Sen başkasına asla sunmuyorsun ve bunu bir zorundalıkla görmüyorsun ama e, hadi diyelim ki öyle, hadi diyelim yani bu konudan bağımsız olarak söylüyorum. E, hukuk eğitimi almak empati yeteneğinin yüksek olmasıyla değil, e, dediğim gibi e, adalet mekanizmasının kendi içinde çok hassas olmasıyla seçilecek bir meslek. Hukukun tam olarak empatiyle hiçbir alakası yok. Git psikolog ol, öğretmen ol. E, ne bileyim hani daha böyle kamu yararına çalışan işte e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan pedagog ol. Ne olursan ol ama hukukçu olma empati yeteneğinle arkadaşım. Daha hukuk seçmek için gerekli olan yeterliliklerin ne olduğundan da bir habersin. Her koşulda tabii diğer pek çok şey bizi ilgilendirmiyor. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Ee, belli bir süre psikoloji eğitimi aldıktan sonra bu tip insanlara çok da öfkelenemiyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü arkasında e, neyin olduğunu görebiliyorsunuz ya. O e, insanlara daha çok şey, bu tarz insanlara yani e, acıma duygusu geliştirmenize sebep oluyor. Mesela bu insanın e, bu kadar bu olayı içselleştirmesi, kendi kimlik meselesi haline getirmesi e, ve bunu çok aşırı fanatik kontrol, e, ciddi kontrol sıkıntısı olan e, radikal fanatik bir dille ifade etmesi, savunmaya geçmesi ve bu savunduğu da müvekkilinin hukuki hakları değil, bizzat kendisi. Böyle e, onun e, hani profili adına bir algı falan yaratmaya çalışıyor. Pırlanta gibi çocuklar falan. Yavaş gel yani. <laughs> Pırlanta gibi çocuk dediğin insanın onanmış cezası var, uyuşturucu satıcılığından mı kullanıcılığından mı ikisi birlikte mi her ne zıkkımsa hani böyle bir insana da pırlanta diyemezsin abi, sen ciddi sıkıntılısın dedirtir bu. Sonra bunu deyince de ah kişisel saldırı var bana, kişisel saldırı var falan diyorlar diyor.
Bu noktada söyleyebileceğim tek şey şu. Ee, bunu az çok hepiniz bilirsiniz. Yine e, benim bunları söylemem için hukuk eğitimi almam gerekmediği gibi sizlerin de psikoloji ya da hukuk eğitimi almanız gerekmiyor. E, bu olayları kendi meselesi haline getirip bu kadar fanatik, saldırgan, e, radikal bir dille kişinin kendisi adına bir de hani hukuki hakları değil, bizzat kişinin kendi karakteri adına savunmaya geçen insanlar e, hep o yorumlarda yazdığı gibi ot gibi yaşıyorsunuz, ot gibi yaşıyorsun falan demiş insanlara. E, ot gibi yaşayan insanlardır. Kendisi ot gibi yaşadığı için e, başka insanların meselelerini bu kadar e, kendi e, kimliğine bir saldırı falan gibi görüp savunmaya geçiyorsun. E, zaten şunu hepimiz biliriz, işte nerede bir ahlak bekçisi var mesela, görünmedik ahlaksızlıklar ondadır. Her zaman bu böyledir, hiç şaşmaz. Ya da dikkat edin böyle ona buna sürekli e, küfürler eden, belli küfürleri kullanılan mesela şeref yoksunu, işte haysiyetsiz, kaşar falan diyen tipler vardır. E, onların özel hayatına baktığınızda asıl o ithamları aslında kendisinde gördüğünü görürsünüz. Kişi kendisinde neyi görürse başkasına onu yansıtır. Sürekli böyle işte en hukukçu benim, burada tek hukukçu benim. Ben bir yorumlarda gördüm, birisi yazmış. E, şey demiş bir yerde ya, hala buna en çok buna gülüyorum yani. Ben İstanbul Barosu'nun e, biricik avukatıyım. Biricik avukatıyım, işte kıymetli avukatlarından birisiyim falan demiş. Ya istersen bunu hani ille birileri söyleyecekse bırak da baro söylesin ki baronun biricik avukatım falan gibi bir e, değer yargısı yoktur yani. Bu şeye benziyor. Birinci sınıfta kırmızı elma, hani elması en çabuk boyanan, okumayı en önce öğrenen öğrenci yarışı vardır ya. Biraz ona benziyor yani. E, böyle insanlar çok tehlikelidir bu arada. E, gerçekten kaçmak gerekir. Ya siyahtır ya beyazdır. Grisi hiç yoktur. Sizi çok yüceltir, e, göklere çıkarır. Bir anda da yerle yeksan eder. E, o yüzden bu tarz insanlardan her zaman kaçmak gerekir. Çok ciddi, çok çok ciddi sıkıntı var bu noktada bence kendi karakteriyle alakalı. Tabii karakterinde var olan sıkıntılar mesleki hayatına da doğrudan yansıyor. Bir yarım saat bile dinlemeye tahammül edemiyorsunuz. Ee, bunun dışında diyor ki, dün işte izledim, e, oyun oynadılar diyor, tutuklandılar diye. İnsan en azından diyor tutuklansalar bile, hani bir katil oldukları ortaya çıksa, netleşse bile, ah işte keşke annesini öldüren çocuğu olmasaydı denmesini beklerim diyor. <laughs> Yani e, bunu zaten pek çok insan sürekli söylüyor. Umarım kızı çıkmaz ama diyerek e, yorumlar yapılıyor. Ama bu noktada baktığımızda sizce sağlıklı bir insanın rahatsız olması gereken şey e, müvekkili hakkında söylenen bütün bu şeyler mi, yoksa karşılık olarak tutuklanma ihtimali söz konusu olduğunda sevinen insanlar mı? Yani neyden rahatsızlık duyduğunuzda sizin ne kadar rahatsız bir insan olduğunuzu çok fazla netler bence. Bütün bu yaşanan olaylar minvalinde rahatsız olduğu şey sadece işte o tutuklandı diye sevinip oynayan insanlar ya da Katilin avukatı denilmesi ise o zaman arkadaşım sen katillerin avukatlığını yapmayacaksın ki yapmışsın, kusura bakma. Yani eğer katillerin avukatlığını yapıyorsan katilin avukatı denilecek. Sen de rahatsız olmayacaksın bundan. İkinci olarak da e, şayet böyle bir insanın tutuklanmasından birileri mutlu olup oyun oynuyorsa, hani eğleniyorsa ve sen bundan rahatsız oluyorsan o zaman bu mesleği yapmayacaksın ya da toplumun değer yargılarına göre tutuklandığında toplumun e, üzüleceği insanların sadece avukatlığını yapacaksın. Daha toplum tarafından onaylanmayan insanların e, tutuklanması her toplumda insanları mutlu eder. Bundan daha normal bir şey yok. Yapma o zaman bu mesleği. Sana iyi gelmiyor demek ki. Bir de e, çok bağırıyor falan diyoruz ya. Mesela Instagram hesabında diğer e, belli noktalarda muhtemelen ünlenmek için, isim yapmak için e, belli medyatik davalara kendisini de dahil etmiş ve belli açıklamalar yapmış. Oradaki konuşmalarına bakarsanız son derece sakin ve e, dingin, ölçülü bir konuşması var. E, bağırarak insanların alt etmeye çalıştığı, üste çıkmaya çalıştığı ya da üslup sorunlarının e, haksız olmasından, argüman üretememesinden ortaya çıktığını e, böylece çok netleyebileceksiniz. E, aynı avukatın eski gönderilerine bakın derim. Görüşmek üzere.